Okkala bir.
Ya sen bir escape yapsana. Escape yap, tekrar dön.
Tebriz'i kaydı alıyorum şu an arkadaşlar.
<laughs> Tebriz, bir escape yap, tekrar dön oyuna.
Abi bir saniye şu şehirden çıkalım.
Tamam. Çünkü şu an resmen tekno dans yapıyorsun tırınla.
Abi oynak adam başkadır ya.
Cıstak cıstak oynuyor vallahi. <laughs>
Boş ver.
Hayır, bende slow müzik çalıyor, uyumuyor yani.
Tebriz el salla lan. Videodasın şu an.
<laughs>
Abi tırım salla.
Ha Tebriz, bizim YouTube kanalının şifresini mifresini Rasim Usta'ya da ver de.
Beyler bar ver abi sen.
O da abi ben unuttum. Ben de otomatik şu an açık da.
Abi sola dönüyoruz tamam mı?
Tamam. Sanırım bir 3-4 saat sonra çıkarız Paris'ten ya.
<laughs> Sırf Tebriz'i kaydı alıyorum arkadaşlar şu an. Çok fena yani. Adam götü başı ayrı oynuyor. Yerin dibine girip girip çıkıyor.
Tamam, ara sıra ikiye basıp bizi de al da arka tarafta konvoyumuz görünsün.
Tamam şurada dönemeç alayım da şöyle bir arkaya bakarım.
Admin geldi la.
Adminler devam mı geliyor ya?
Abi admin
Ya kim bilir hangi şehirde. Ya onun attığı mesajı herkes görüyor. Sen bu arada uygun bir yerde bir escape yapıp geri çık. Gerçi şu an biraz düzeldin gibi.
abi şey yok. Şehirden çıkalım düzelir ya. Bu arada solumdaki kim?
Benim ben kayıt alıyorum.
Abi sakın sollama yapmayın.
Farklı kameraları deniyorum.
Abi sollama yapma taklaya gelirsin.
Abi konvoyumuzu da almayı unutma. Kayıda.
Abi sesiniz de geliyor yalnız ha.
Gelsin gelsin. Sorun değil. Saat 3'te bu kadar sayıda konvoy <laughs> iyidir yani.
Abi ben 85'e kadar çıktım. Basayım mı daha da?
Rasim abi.
Bas bas. Ben kayıt aldığım için biraz böyle tırsıyorum şu an. Donar monar.
Sen nasıl 85'e çıktın ya? Bir saniye.
Abi ben şu an bildiğin yüzde gidiyorum ya.
Abi ne yüzü, iyi misin sen?
Dur dur, kayıttayım ya, kendini izleyince kendine gülecek o zaten.
Vallahi abi.
<laughs> Abi 40'la gidiyoruz ya. 100 iyi misin?
Vallahi abi 100'e çıktım ben. Abi dur ben şu sağda bir escape çekeyim ya.
<laughs> Oyundan